Ve Tuğberk Çitilci'ye gidelim. Bir tarım dışı istihdam olsun, iş gücüne katılım, iş gücü oranı olsun. Diğer taraftan e, saatlik ortalama kazançlar olsun. Bunlar geldi bugün itibariyle bakıldığında e, piyasaların verdiği tepkiler. Tuğberk Çitilci'ye dönüyoruz hemen anlatsın diye.
Aslanım iyi akşamlar. Verilerin verisi olarak adlandırabileceğimiz A B D tarımcı istihdam verisi beklentilerin altında gerçekleşti. Burada önemli olan soru, F E D tek bir istihdam verisiyle para politikasını değiştirir mi? F E D tarafını değiştirmez. Peki piyasa katılımcıları algısını değiştirir mi? O tarafta da değiştirme ihtimali zayıf. Çünkü bunu varlık fiyatlarındaki veri sonrası reaksiyonlarda da görüyoruz. Piyasa şu anda Fed'in Aralık toplantısında yirmi beş baz puan şeklinde bir faiz arttırım ihtimaline adapte olmuş durumda. Tabii bu noktada bugün gelen tarım dışı istihdam verisi Kasım ayı toplantısında olası bir faiz arttırım aksiyonunun ihtimalini çok zayıflattı. Fakat Başkan Yellen ve diğer üyelerin açıklamalarına referans alırsak Kasım toplantısı çok zayıf bir ihtimal olsa bile hala masadan kalkmış bulunmuyor. Ama piyasanın genel algısı Aralık ayında bir faiz arttırım sürecinin devreye girmesi. Tabii bu noktada geçmiş Aralık dönemindeki faiz arttırım süreci gibi aşırı fiyatlama reaksiyonları görebilir miyiz? Şu anki duruma baktığımız zaman da tek F E D bağlamında değerlendirdiğimizde zayıf bir ihtimal olabilir. Ama Kasım ayında A B D başkan seçimleri sonuçlarına bağlı olarak Trump veyahut da Clinton'ın gelmesine bağlı olarak piyasa katılımcıları tarafında F E D bağlamına ilave olarak farklı fiyatlama reaksiyonları görebiliriz. Avrupa tarafına baktığımız zaman da ise günün ana teması pound para birimindeki aşağı yönlü hareket oldu. Tabii burada fiyatlama tarafında nedenini bilmediğimiz bir hareket gerçekleşti. Sonuçta bu işlemi yapan kişi veya da kişiler olmadığımız sürece net bir ifade kullanmak mümkün olmayacak. Makro taraf, yani temel analiz tarafına baktığımız zaman da ise Başbakan May'in İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkış kararında Mart iki bin on yedi tarihini dile getirmesinden sonra ve daha sonrasında da Merkel ve Hollande tarafında çıkışın biraz sert olacağı ve İngiltere'nin bizden ayrıcalık beklemeyin söylemlerine bağlı olarak pound para biriminde negatif aşağı yönlü baskılama devam ediyor. Buna ilave olarak Avrupa tarafında ise Başkan Draghi'nin açıklamaları oldu. Hatırlanacağı üzere haftanın genelinde ilginç bir şekilde piyasaya spekülatif bir haber düşmüştü ve Avrupa Merkez Bankası'nın varlık alımlarını kademeli olarak sonlandırabileceği ifade edilmişti. Başkan açıklamalarında yine geçmiş dönemdeki söylemlerine paralel olarak elimizden gelene yapma, elimizden geleni yapmaya hazırız ve bu bağlamda bütün finansal araçlarımızı kullanarak varlık alımını önemli ölçüde devam ettirmeyi sürdüreceğiz şeklinde bir açıklamasında bulundu. Demek ki başkan böyle söylüyorsa Avrupa ekonomisinde işler demek ki iyiye gitmiyor ve varlık alımını azaltmak için şu an zamanı değil, ileriye dönük haber akışını takip edeceğiz. Buradan varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Borsa İstanbul yüz endeksinde yetmiş altı bin seviyesi üzerinde kaldığımız sürece iyimser fiyatlamanın devam etmesi, Euro dolar paritesinde bir on bir yetmiş beş seviyesi karar aşamasında bulunuyor. Bu karar aşamasından çıkmak için üstünde veya da altında fiyatlamalar gerekiyor. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman da yine benzer şekilde üç sıfır iki yetmiş, üç sıfır üç yetmiş beş seviyeleri arası bir bant hareketi devam ediyor ve Fed'in faiz arttırım sürecine ilişkin şekillenen dolar endeksiyle yön arayışına devam eden değerli metal altın fiyatında ise bin iki yüz yetmiş yedi seviyesi altında kaldığımız sürece aşağı yönlü baskılamanın devam etmesi mümkün olabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye. G C M iyi bir hafta